Şimdi beni az tanıyanlar bilir ve sinirliyimdir az da olsa. Bir kelime hakaret falan hemen sinirlerim yani. Her şey unutur direkt. Ve benim kız versiyonumu buldum. İşte kız versiyonum.
Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda çok şeyler yaşanacak. Güleceğiz, eğleneceğiz. Belki de ciddi ciddi tartışacağız. Bekleyin.
Videoyu değil de.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bak.
Bugün Derine videoyu ne çekeceğimi söylemedi.
Oğlum bir dakika lan, telif yiyece. Allah.
Şimdi videoda
Telif yiyece. Bak. Videoya değil de.
Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda çok şeyler yaşanacak.
Gerçekten şu kadının bakışına göre. Bu değil. Bu değil.
Güleceğiz,
Ha, buraya güldüm. <laughs> Ya buraya kardeşim. <laughs> Tipe bak.
eğleneceğiz. Belki de ciddi ciddi tartışacağız.
Yorumda yazıyorum. Çünkü yazasım geldi.
Ayağım parmağını vurdum ya.
Merhaba kız. Lan nokta ne alaka? Arada helelle. Helelle. Yalamak mı oluyordu? Bu herhalde bu.
Bekleyin.
Bunu kimse görmedi, tamam mı? Bunu görmediniz. Gördürseniz evinize atom.